Yozgat'ın Çayıralan ilçesinde Osmanlı döneminde Bozok Sancak Beyliği yapan Çerkez Bey adına bin beş yüz seksen yedi bin beş yüz seksen sekiz yıllarında inşa edilen türbe, tarihi dokusu ve mimarisiyle dikkat çekiyor.
Faruk Demircan ben. Adana'dan geldim cenaze amacıyla. Geldiğimde merak ettim. Türbeyi gö- gezmeye geldim. Fakat türbe biraz bakımsız geldi bana. E, kapıları kapalı. Bir, bir vatandaş olarak kapıları en azından bir görmek istedim içerisini. Değerlerimize sahip çıkılmasını istiyoruz.
Süleyman Kandemir. Burası içinde bulunduğumuz mekan bin seksen Selçuklu'nun Anadolu'ya fethinden sonraki kutsal mekan. Bir tarafta Selçuklu eseri, burada da Osmanlı eseri var. bin seksende buradaki cami Selçuklular tarafından Anadolu'ya yapılan onuncu camidir. İçinde bulunduğumuz ise Bozok Sancak Bey, İsa Bey'in çocuğuna yaptığı türbedir. Burası gördüğünüz gibi Osmanlı usulüne göre yapılmış, taç kapılı, mihrap kapılı çok güzel bir kümbettir. Ee, Çayırlan Anadolu'da Selçuklu ve Osmanlı açısından ilk yerleşim yerlerinden birisidir. İki katlı, iki katlı. Altta türbe var. Üstte de ise zamanla medrese olarak kullanılmış. Ama son zamanlarda tamamen şu anda türbe olarak ziyarete açık. Sağdan soldan Anadolu'nun değişik yerlerinden, yurt içinden yurt dışından ziyaretçiler geliyor.